Senin bir çalışma hayatın oldu mu okuldan sonra?
Evet, evet.
Ne yaptın?
Anaokulunda öğretmen yardımcılığı yaptım üç yıl.
Ha, çok güzel. Peki evlendikten sonra düşünüyor musun?
Devam etmek istiyorum, evet. Çünkü evde oturmak <laughs> çok zor.
Bence de.
üç yıl aralıksız çalıştım.
Çok güzel olur çalışma.
Ee, biraz dinlenirim diye düşündüm.
Peki eşin destekliyor mu çalışmanla alakalı?
Evet. Çok istemiyor ama ben istediğim için istiyor.
Evet, sen mutlu olacaksan bravo, onun sana destek vermesi güzel.
Çok, evet. Çünkü evde gerçekten evde olmak çok zor.
Evet.
Hani çok uzun süredir evde değilim ama evet.
Hayır, daha gençsin yani, yapacağın şeyler var. Hani, hani böyle eve kapanmak tabii ki o da olabilir, bebeğin olabilir vesaire ama hani bir mesleğin varken hemen kendini bence köreltmemelisin.
Evet, evet. Evet, evet. Çalışmaya, hayatına geri dönmek istiyorum. Evde oturmak hiç bana göre değil gerçekten.
Evet, doğru. Sen çünkü e- evini de çekip çevirirsin hem de çalışabilirsin aynı zamanda herhalde.
Çalışmaya alışınca özellikle yapabilirim. Evet.
<laughs> Bu e, neresi?
Salona giriş.
Salona girişiniz.
Evet.
Kim bağladı kırmızı kurdeleyi?
Kardeşim bağlı.
Kardeşin. Çok güzel. Nerede bu salon?
Salon Gebze'de burada.
Hı, kaç kişilikti?
Kaç kişilik? Bin kişilikti.
Bin kişilik.
Ama bizim düğünümüz çok kalabalık oldu.
Wow.
E, iki bin kişi içerideydi. dört bin kişi de gelip giden kişi sayısı dört bin üzerinde.
Hmm.
Çok kalabalıktı.
Kalabalık olmuş.
Dört binin üzerinde ne demek?
Toplam altı bin yani.
Evet.
Maşallah.
O zaman size fena bir takı gelmiştir.
Evet, takım çok fazla oldu. Çok uzun sürdü zaten. Bir yerden sonra takıyı kestik. Herkes sandığa attı.
Hmm. Ne kadar takıldı?
Ne kadar takıldı? iki yüz bin üzerinde.
Nakit.
Evet.
Peki diğer altınlar vesaireler?
Altınlarım da takıda çok fazla altın takıldı. Çeyreklerim bayağı var. otuzun üzerinde çeyreğim var.
Ha, hani böyle tam reşat falan öyle şeyler de var ya.
Reşat, altı reşatım var.
Hı hı.
yedi tam var.
Hı hı.
Ondan sonra kolyelerim var takıdan gelen.
Hı hı.
Kolyelerim var, bileziklerim var.
Bunlar herhalde hepsi değil mi?
Yok, bileziklerimi kayınvalidemler taktı.
Hay canım. Hı hı.
Kayınpederim, setim.
Hı hı.
Burgularımı işte düğünde ta- alt takı olarak taktılar.
Hı hı.
E, setim ve beşi bir yerden var. Onu da babamlar taktı.
Hı hı.
Geri kalan hepsi takıdan geldi.
Oh, çok güzel.
Evet.
Peki o nakit vesaire bir yere bir yatırım yapmayı planlıyor musun?
Evet.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Ya birkaç borcumuz var, onları verip tekrar yeni bir iş kurmak istiyoruz eşimle.
Hı hı. Aa, hadi ne güzel.
Onun için kullanmak istiyoruz. Evet.
İnşallah. Ne tarz bir iş düşünüyorsun?
Bir de e, eşimin işini büyütmek istiyoruz.
Aa, çok güzel. Hadi Allah gönlünüze göre versin canım.
Evet, o yönde kullanacağız. Takıda çok ilginç bir şey oldu.
Ne oldu?
<laughs> Biz de izleyince fark ettik. Ee, bir hanımefendi takı takacak elli T L takıyor, iki yüz T L <laughs>
Aa.
Şaka.
alıyor.
Artık.
Aa. Evet.
Ay yazık.
Evet.
Yani yazık diyebilirim anca ne diyebilirim yani.
Yazık.
Yazık bir durum yani kendisi için.
Evet, biz de o an fark etmedik tabii ama yok, akraba değil, hayır.
Ay akraba değildi herhalde.
Allah Allah.
Ne kadar ayıp.
Sonra mı fark ettiniz?
Evet, izledikten sonra fark ettik.
Peki sizde de şey var mı Nazlı? Hani e, böyle işte atıyorum e, gelinin işte yakınından Ayşe Hanım'dan iki yüz lira.
Yok.
Not ediliyor mu bunlar?
Yok, hayır, not edilmiyor.
Ve karşılığını takmak zorunda mısınız?
Ya şöyle, o e, resmi olarak olmuyor ama şimdi sonuçta kamera çekiyor.
Tabii.
Kayınvalidem, kayınpederim görüyor kim ne taktı.
Hı hı, hı hı.
E, iadesi oluyor tabii.
Ben gördüm çünkü bir düğünde çok şaşırmıştım.
Evet.
E, not ediyorlarmış. İşte o üç bin lira taktı, on bin lira taktı. Aynısını sen gidip takıyormuşsun düğününde.
Ya hem not etme var aslan hem de bir de bağırtma usulü var eskilerde.
Evet, bağırıyorlar.
İşte bağırarak işte gelinin kaynanasından beş tane bilezik o esnada takıyor.
Söylüyorlar benim gördüğümde de. Tabii tabii.
Evet.
Arkadaki
Yok, o
Tabii tabii.
o kişi sürekli mikrofonla herkesin
bizde olmadı.
Çok çok
kime ne taktığını söylüyor.
Yok, o bizde olmadı.
eskiden her yerde varmış o.
Evet.
Evet, köylerde.
Ee, sonra da bazı yörelerde varmış. Eğer sen diğer o da çocuğunu evlendirdiğine ta- e, takmaz isen gidip istiyormuş. Ben sana işte on bin lira takmıştım. Sen de bana takacaksın.
Bir kişi dava
Dava da açılabiliyor
O da
açmış öyle almış çeyrek altını.
artık. Evet, dava da açılıyor.
Ya çok
Dava açmışlar ve kazanmışlar.
Evet.
enteresan bir şey.
Bana çok doğru gelmiyor ya. Bilmiyorum.
Yani e, hiç doğru gelmiyor bana. Yani bu bir hediye değil midir?
Evet yani.
Yani hediyedir.
Evet, gelinle damada yapılan bir hediye.
Hediye karşılık beklenerek yapılan bir şey olmamalı.
Yaptıkları masrafa ithafen bir hediyedir.
Yani o bir hani masraftır, değildir, neyse neydir bunun adı.
Evet.
Bu bir hediyedir.
yardımdır ya da. Hediyedir.
Yani yuva kurulur.
Karşılığı beklenmez.
Bir hediyedir ve karşılık, hediyenin karşılığı beklenir mi bilmiyorum. Ben beklemem.
Bence beklenmez.
Beklenmemeli.
Ben de ha, kim ne yapıyorsa gücü nispetinde yapıyordur.
Evet. Tabii ki.
Evet, burada da bayağı sürdü galiba halaylar. Baksana çok kalabalıksınız hayatım.
Tabii hiç bitmedi. Düğünümüz gündüz oldu bir beş.
Evet.
beşten sekize kadar da uzattık düğünü.
Oo.
Evet.
Zaten sizin takıyla geçmiştir.
üç saate
Evet.
dört bin kişi
yakın takı sürmüştür bence.
Takıyı çok fazla uzatmadık. Bir yerden sonra kestik.
Hı hı.
Gelen zarfı attı. Altın olursa işte geldi yakama taktı.
Böyle sandığa vesaire.
Evet, gitti.
E, en iyisi, en iyisi olmuş canım benim. Peki fotoğraf albümün hazırlandı mı? Çıktı mı?
Evet var. Albümüm yok ama dijital resimlerim var.
Ha işte. Daha yeni anca çünkü
Evet.
Evet.
çıkar değil mi? O zaman onları da görelim. Ay ay.
dış çekim yaptınız.
Bu çiçekleri nasıl buldun Aleyna?
Evet, teşekkür ederim.
Çok hoşuma gitti bunlar.
Bunlar olmuş mu?
Çok yakışmış
Evet.
Evet, renk katmış.
bence.
Evet, bu daha güzel olmuş.
Sade olmuş değil mi?
Evet.
Evet.
Dış çekiminiz ne kadar tuttu fiyat olarak?
Dış çekimimde üç bin sekiz yüz.
Evet.
Peki gelinliği kiraladınız mı yoksa satın mı aldınız?
Satın aldım. on yedi bin.
Wow.
Wow.
Çok pahalı değil mi Nazlı Hanım?
Çok değil mi ya?
Ee, zaten hemen hemen gelinlik fiyatları aynıydı.
Artık aldı başını gidiyor.
Bir de ben özel diktirdim. O yüzden biraz
Hı hı.
Tamam.
tuzlu oldu, evet.
Evet, maliyetliymiş.
Peki eşinizin yani ailesi bunu nasıl kabul etti?
Çok fazla.
Çok pahalı bulmadılar mı?
Yok, hayır. Şu ana kadar söylediğim hiçbir şeye itiraz etmediler. Yapabildikleri kadar ellerinden ne geliyorsa yaptılar çok şükür.
Maşallah.
E, tabii ki e, eşinin ailesi e, onaylıyorsa, alıyorsa tabii kendi kendi gelinlerini demek çok seviyorlar.
Hı.
E, ama ben olsaydım belki bu kadar masraf etmezdim.
Çünkü e, düğün bittikten sonra bütün masraflar e, yine bize kalıyor.
Ama ama sonuçta bir kere oluyor.
Peki e, eşinin başka kardeşi var mı?
Yok hayır, tek çocuk.
Tek çocuk.
Evet.
O yüzden zaten.
O yönden avantajlı.
Hı.
Evet.
Çözdük olayı Sevilay.
Evet aslanım.
Ya annesi babası elinden geleni yapmışlar.
Ama zaten onlar da çok özeniyorlar. Onlar benden daha çok özeniyorlar hatta.
Öyledir, öyledir. Kızları da yok.
O yüzden evet yok hiç.
E sen onların hem kız evladı oldun hem işte bir tanecik çocuklarının eşisin.
Evet.
O yüzden ne var ne yok yapmışlar hanımlar.
Her şeyi onunla kullanmışlar.
Evet.
Evet. Ve balayındasınız.
Evet.
Neredeydi balayı?
Antalya'daydık.
Hı hı.
Otele gittik ama hiç otelde kalmadık. Sürekli gezdik.
Ne yaptınız? Gezdiniz.
Datça'ya gittik. Köyceğiz'e gittik. Hep çevrelerde öyle gezdik. Sürekli gezdik.
Çok güzel. Mutlusun hayatım.
Evet.
Anlaşıyorsun eşinle.
Evet.
Çok da yakışıyorlar.
Eşinle en çok e, yapmak, yapmak böyle hoşuna giden şey ne? Ne seviyorsun eşinle? Ne yapmayı seviyorsun?
Birlikte yemek yemeyi. <laughs> Evet.
Öyle mi? O da mı iştahlı sen?
Evet, o da çok iştahlı. Ben de çok iştah- iştahlıyım.
E.
Yemek yerken sürekli böyle bir gırgır şamata, sürekli bir eğlence hali içerisinde oluyor. Yemek yemeyi çok seviyor çünkü.
<laughs> Ay canım.
Ben de onun halini çok seviyorum. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
E.
Evet.
Peki ilk yaptığın yemek ne eşine?
Eşim ilk yapmıyor tavuk pilav.
<laughs> Tamam.
<laughs> Evet, çünkü onu çok seviyor.
Hadi ya.
Tavuk pilavı, haşlanmış tavuk baharatlı.
Bu erkekler genelde pilav çok seviyor. Tavuk pilavı.
Evet, tavuk pilav çok seviyor.
Evet.
Benim eşim de çok.
Bakayım bizim kameramanlar seviyor mu? Ee, ay hepsi böyle yaptı. Seviyorlar, gördünüz mü? Evet, tavuk pilavı demek ki bütün erkekler seviyor.
Evet.
Peki o zaman ben de neyi seviyorum?
Neyi?
Puanlamaya bayılıyorum.
<laughs>
Şimdi bakalım arkadaşların sana kaç puan verecekler?
Bakalım.
Harika bir gündü. Eline koluna sağlık. Güzel, neşeliydi, eğlenceliydi değil
Teşekkür ederim.
Evet.
mi?
Evet aslanım.
Yasemin Yalçın. Seni Yasemin Yalçın. He?
Gelin evinin Yasemin Yalçın'ı.
Hadi, hadi bakalım. Evet, kaç puan vereceksin?
<laughs> Göreceğiz aslanım.
Görelim. Hmm. Evet, şimdi puanlamaya gidiyoruz.